Yedinci kategorimiz Ticari Pazarlama Uygulaması. Bu kategorinin kazananlarını açıklamak üzere sözü Nielsen Analitik Danışmanlık Kıdemli Başkan Yardımcısı ve Nielsen IQ Türkiye Genel Müdürü Didem Şekerel Erdoğan'a tekrar bırakıyorum. Didem Hanım, söz sizde, buyurun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ticari pazarlama uygulamalarının daha da önem kazandığı, etkilerinin daha da önem kazandığı bu dönemde bu ödülü vermekten dolayı ben de ayrıca büyük bir heyecan taşıdığımı söylemek isterim. Best of Sales Award, ticari pazarlama uygulaması için öncelikle gümüş heykel kazanan şirketleri açıklamak istiyorum. Gümüş heykel kazanan birinci şirket, ilkini söylemek istiyorum, L'oreal. L'oreal ekibini tebrik ediyorum. Evet, ticari pazarlama uygulamasında gümüş heykel kazanan ikinci şirketi açıklamak istiyorum. Bel Karper. Bel Karper ekibini tebrik ediyorum. Açıkçası tabii ki başvuruların hepsi birbirinden kıymetliydi. Çok değerli projeler vardı. Ve de jüri üyeleriyle birlikte ticari pazarlama uygulamasında Best of Sales Award'daki Altın Heykel ödülünü açıklamak istiyorum. Heyecanlı bir ödül. Ödülü, Altın Heykel ödülünü kazanan ekip Reckitt Hijyen oldu. Ticari pazarlama uygulaması Best of Sales Award Reckitt Hijyen. Reckitt Hijyen dezenfektan markası Lysol ürününün lansmanı ile yeni bir kategorinin de temelini oluşturmuş. Partnerleri ve tüketicilerini gerek medya araçları gerekse saha uygulamaları ile dezenfeksiyon kategorisiyle tanıştırıp eğitmiştir. Kendilerini kutlarız.
Evet, Reckitt Hijyen ailesini biz de tebrik ediyoruz ve satış direktörümüz Umut Akbaş. Umut Bey, söz sizde.
Çok teşekkür ederim söz verdiğiniz için. Didem Hanım, öncelikle çok güzel bir şekilde sunduğunuz ödülü ekstradan teşekkür etmek isterim süper bir enerjiyle.
Tabii ki tebrikler, tebrik ediyoruz.
Hem sizinle birlikte diğer bütün jüri üyelerimize hem de bütün Sales Network ailesine çok çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Biliyorsunuz biz Reckitt'te özellikle sürdürülebilirlik konusuna çok gönül vermiş bir şirketiz. Birleşmiş Milletler'in bu 17 hedefiyle alakalı 3 tanesinin altında imzamız var. Sağlık ve iyi yaşama yönelik de altında imzası olan marka Lysol. Bizim için çok değerli, çok kalbimize yakın bir lansmandı. Zor bir dönemde bütün tedarik sorunları varken, bütün dünya bu ürünü ararken böyle bir lansmanı Türkiye'de yapabilmek, önceliklendirebilmek çok önemliydi. Haliyle bu ödülün de gerçekten anlamlı olduğunu söylemek isterim. Çok duygulandım, çok da heyecanlıyım. Tekrar tekrar teşekkür ederim. Doğru yolda olduğumuzun da bir göstergesi. Amaç odaklı, insan odaklı ticari pazarlama yaparaktan bu ödülleri kazanabilmek. İnşallah ileride de yine benzer başvurularda bulunmak dileğiyle diyeyim. Tekrardan teşekkürler.
Tebrikler, tebrik ediyoruz.
Umut Bey, size ve tüm ekibinize tekrar tebrikler.